Şuna bir bakar mısınız?
<laughs> Bu Piroyet'in çuval yarışını kazandığı zaman.
Bunu hatırlıyorum. Sonuncu olmuştum.
Çünkü çuval sana çok küçüktü.
Pimpernel Periwinkle'la beraberdi. Bunu hatırlıyor musun baba? Yeni evimizdeki ilk kutlamamız.
<laughs> Evet, hatırlıyorum Piroyet. Bu Periwinkle'ın macerasından birkaç gün evveldi.
Ah baba, bize tekrar neler olduğunu anlatır mısın?
Çuf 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 çuf. Çuf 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 çuf. Çuf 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 çuf.
Nay nay nom.
Çuf çuf çuf.
Mistletoe, itfaiye arabamı nereye koydun? Onu tam buraya park etmiştim.
Çuf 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 çuf.
Neden biraz daha dikkatli olmuyorsun?
Neden sen daha dikkatli olmayı denemiyorsun peki?
Eğer sen de ayak altında bu kadar çok dolaşmazsan her şey daha düzenli olacak.
Bu kadar yeter. Şimdi hemen buraları toparlıyorsunuz ve hiçbirinizden çıt çıkmayacak, tamam mı?
Ama benim bir suçum yok ki.
Ya treniyle oyuncak evimi mahveden kişi o.
Oradakiler. Burada neler oluyor böyle?
Baba!
Ah. Hala yataklarınıza yatmadınız mı?
Aa.
Üstelik ne balkonu temizlediler ne de odalarını topladılar.
Hmm, pekala.
Aa.
O zaman çabuk olun.
Hı.
Evet. Şimdi neyi bekliyorsunuz?
Bugün yeşil olmuşlar. Dün ayakkabıları pembe renkliydi. Babamız bizlerden bir şey saklıyor çocuklar.
Bu apaçık ortada değil mi? Bunun bir sürpriz olması gerek.
Harika sürpriz mi?
Ay, bir şey olmamış gibi davranmalıyız. Bunun gerçekten bir sürpriz olmasını istiyorsak hiçbir şeyin farkında değilmişiz gibi davranmalıyız.
Hmm, haklısın. Hemen oyuncaklarını toparla. Biz oyuncaklarımızı toparlayacağız.
Aa, babamız bizim için bir parti düzenliyor olmalı. Ha? Partileri sevdiğimi biliyor.
Hmm, o zaman neden boyaya ihtiyacı olsun? Hayır, bence benim için ahşap bir ev yapıyor. Bunu gerçekten çok istiyordum. Acele et, daha banyo yapacağız.
Hah. Ahşap bir evmiş.
Çok safsın.
Ha ha. Ha, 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 ha.
Babanın senin için ne tür bir sürpriz yaptığını öğrendiğinde büyük bir hayal kırıklığına uğrayacaksın. Ama ben kesinlikle ne yaptığını biliyorum. Seni buralardan uzaklara götürecek. Çok uzak. Göreceksin, göreceksin. Buradan çok uzak bir yere.
Ha.
Aa, olamaz. Bu iğrenç şeyin duvarımda olmasını istemiyorum.
İlk olarak o iğrenç bir şey değil. O müthiş biri ve benim idolüm. Ve ikinci olarak da odamda boş bir duvar kalmadı.
Aman ne yazık.
Benim posterimi yırttığına göre ben de senin kitabını yırtarım. Al bakalım.
Pekala, bu kadar yeter. Aile toplantısı yapacağız.
Size sürprizimizi söylemeden önce biraz daha beklemek istiyorduk.
Sanırım bunu söyleme zamanı geldi artık. Blueberry Tepesi'nin diğer tarafında harika bir ev buldum ve oraya taşınacağız.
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 Bu harika baba.
Harika baba. Ama, ama burada mutluyuz. Burada, burada birçok arkadaşımız var.
Periwinkle, çocuklar büyüdüğü zaman evler maalesef yetersiz geliyor. Mesela burası bizim gibi kalabalık bir aile için artık çok küçük.
Blueberry'deki evi gördüğün zaman bu kararını değiştireceğinden eminim. Bak göreceksin.
Birçok yeni arkadaş edineceğiz. Hepimizin daha çok odası olacak.
Yapacak birçok tamir işimiz olacak.
Bu arada dekorasyon işlerini halen bitiremedim. Sizler bana yardımcı olursunuz değil mi?
Yaşasın!
Yaşasın!
<laughs>
Bu hiç adil değil. Kimse beni dinlemek istemiyor. Bu güzel evi bırakmak hiç adil değil ama.
Pekala. Sana bütün gerçeği söyleyen kimdi?
Hmm.
Gördün mü? Bana güvenmen gerekiyordu. Bir saksağının söylediği her şey her zaman doğru ve güvenilirdir.
Neden herkes gitmek istiyor? Orada kimseyi tanımıyorum. Ama burada birçok komşumuz ve arkadaşımız var. Ve dostum Pimpernel'ın evini gözüm kapalı bulabiliyorum.
Ve daha da kötüsü, kim korkutucu bir evde yaşamak istesin?
Korkutucu mu? Orada kötü bir şey olduğunu mu söylüyorsunuz?
Sadece kötü bir şey değil. Blueberry korkuları. Orada yaşlı bir baykuşun yaşadığını ve evine sık sık ziyarete geldiğini söylüyorlar.
Aa, işte bu korkutucu bir şey.
Düşünürsen o kadar da değil. Yapma. Bak, onlara evin korkutucu olduğunu söylersen...
Tabii. O zaman burada kalmamız gerektiğini düşünecekler. <laughs> Teşekkür ederim Saksam.
Bu benim için bir zevkti pekala.
Teşekkür ederim.
Beni bilirsin. Küçük tavşancıkları üzgün görmeye dayanamam.
Hmm.
Daha başka yardım gerekirse beni çağırman yeterli.
Oo, oo, bizler Blueberry hayaletiz.
Oo, bizler Blueberry hayaletiyiz.
<laughs>
Siz şimdi dalganızı geçin. Ama gerçekleri görünce bana hak vereceksiniz. Ben sizi o zaman göreceğim asıl.
Bak Periwinkle, sana bu hikayeyi kim söyledi bilemiyorum ama Blueberry Köşkü'nde korkulacak hiçbir şey yok.
Ama baba, baba bunun...
Ben de sana bu kadarı yeter demiştim.
Aa, baksanıza.
Aa!
Oo.
Aa!
Aa,
Şuraya bakın.
Vay canına.
Aa, harika.
Hadi hadi.
<laughs>
<laughs> Koş koş.
Hadi çocuklar koşun.
<laughs> Çok güzel.
Vay canına.
Vay canına.
Aa, burası harika.
Ve koskocaman.
aa, ama bizim için çok büyük.
Odanı görmek ister misin Periwinkle?
<laughs> Harika, beni yakalayamazsınız. Bu tam bir kayak pisti gibi. Huhu.
Hmm. Hmm.
Ya.
Oh, oh.
Pekala, diğer evde bazı malzemeler kaldı ve Zinya benimle geliyor.
Piknik için gereken her şeyi alacağım yanıma.
Sakın bir şeyleri kurcalamayın.
Merak etme baba. Her zamanki gibi uslu duracağız.
Pekala, mutfağı yeniden boyamaya ne dersiniz?
Hayır, babamız bir şeye dokunmamamızı söyledi.
O zaman ne yapabiliriz?
Hı? Hı. Günaydın.
Günaydın.
Bu komşular hiç de arkadaş canlısı değil.
Ne hoş bir hoş geldin. Hı.
Yukarı katta saklanıyorlar.
Aa, kaybettiniz.
Oh, kaybettiniz.
Ha?
<laughs> Şu yüz ifadelerine bakın.
Şimdi saklanma sırası bizde.
Ama siz burada saklandıysanız o zaman yukarı katta kim var?
Pekala. O Dandelion.
Ne bulduğuma bir bakın. Havuçlar.
Aa, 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 ben size söylemiştim o hayalet. Ay ay kaçalım ne olur. Ka ay ya.
Endişelenmeye gerek yok. Herkes için bir oda var. Ha?
Neden bir bakmayı denemiyoruz?
Ama ama yapmayın. Nereye gidiyorsunuz? E, e, bari bari beni bekleyin. Aa. Aa. Ay tanrım.
Vay canına. Şu eşyalara bir bakın.
Savun kendini ürkek kabadayı.
Çürümüş gemine dön seni değersiz korsan.
Oh.
<laughs>
Aa.
Ne?
Aa.
Benim uykumu kim bölmeye cüret etti?
Hı? Bu da ne? Hı? Hı?
Ben size ne demiştim ha?
Pekala, işte size hayalet.
Aa! Aa!
Bu bir saksan.
Görünüşe bakılırsa o kuş burayı evi yapmış ve bunu Bellflower ailesiyle paylaşmak istemiyor.
Ne haber Periwinkle? Şimdi hayalet nerede?
Hadi bakalım hayalet avcıları, daha yapacağımız çok iş var.
A little painting here and there. A little fixing everywhere. Come on, we've got no time to spare. We got some packing up to do. Lots of chores for me and you to make our house as good as new. Decorating is lots of fun when we sing for everyone. We got to get into the groove, 'cause we're bunnies on the move. Nothing can ever stop us now, 'cause cleaning up's our favorite game. And Handy Bunny's our middle name. We got some packing up to do, lots of chores for me and you to make our house as good as new. Decorating is lots of fun when we sing for everyone. We got to get into the groove, 'cause we're bunnies on the move. Decorating is lots of fun when we sing for everyone. We got to get into the groove, 'cause we're bunnies on the move. And we're the best! Yeah!
Onlara uyacağımı sanıyorlarsa çok yanılıyorlar. Bir şeyler bulmalıyım.
Aa. Hayır, o kutuda değil.
Orada kitaplarım ve posterlerim var Mistletoe.
Acele et Poppy. Daha taşımamız gereken çok sandığımız var.
Sizler hazır mısınız çocuklar?
Büyük gün için hazırız baba.
Çaydanlığa dikkat et Mistletoe.
Bana çekicimi nerede gördüğünü söyler misin Periwinkle? Onu sabahtan beri arıyorum.
Ha? Hayır baba.
Hı. Önemli değil. Kutulardan birinde olmalı.
Niye? Ne, bu çok ağır.
Merak etme, taşımana yardımcı olacağız.
Evet, mesele değil. Oo. Hii. Aa. Aa.
<laughs> Aferin.
Pekala, herkes hazır mı?
Evet.
Evet.
Hazırız.
O zaman gidelim.
Periwinkle, geliyor musun canım?
Bu benim odama gidecek. Bu taraftan.
Bunu doğru yaptığımıza emin misin?
Hepinizin çok aç olduğunu biliyorum çocuklar.
En ufak havucu bile yiyemeyecek kadar yorgunum.
Oh, açlıktan ölüyorum.
Hepinize teşekkür etmek zorundayım. Harika bir işti.
Sen olmadan bütün bunları asla yapamazdık.
Yeni komşularımız bize hiç yardımcı olmadılar.
Onlara biraz zaman verin. Belki çekiniyorlardır.
<laughs> Belki de onları tıpkı Blueberry hayaleti gibi korkutmuşuzdur.
Periwinkle nerede?
Haklısın. Onu uzun zamandır görmüyorum. Sizler eşyalarınızı yerleştirdiğinizde odanızda onu görmediniz mi?
Belki halen saklanıyordur. Tavan arasına gidip ona bakacağım.
Ben de bahçeye bakacağım.
Siz bütün katlara bakın. Ben de bodrum katına bakacağım.
Bahçede değil babacığım.
Tavan arasında da yok.
Periwinkle kayboldu.
Periwinkle kayboldu. Oh.
Çok uzağa gitmiş olamaz. Merhaba. Merhaba Periwinkle. Merhaba Periwinkle. Merhaba. Bir şey var mı?
Hiçbir şey yok.
Burada da bir şey yok.
Ormanın en ufak noktasına kadar aradık ama Periwinkle'ın izine rastlayamadık.
İşte bu kadar. Buraya bir dolap. Buraya da mutfak. Ve işte kral gibisin Periwinkle.
Hmm. Acaba nerede olabilir?
Onu bulabileceğimiz bir yeri bize daha önceden söylemiş olabilir mi?
Dün taşınma fikrinin doğru olmadığını söylüyordu. Ama bu sabah bunu kabullenmiş gibiydi.
Belki de bir arkadaşının evine gitmiştir. Pimpernel'ın bu konuda bir duyduğu olmalı.
Hayır. O da nereye gittiğini bilmiyor.
Hı?
Ay, baba.
Büyükler içinde yerin var mı?
Baba.
<laughs> Serapin arkadaşının evinden bahsedince hemen aklıma eski evimiz geldi.
Biz olmayınca çok üzülmüşe benziyor değil mi baba?
İçinde kimsenin olmamasından dolayı. Ama Blueberry'de birçok aile ve birçok yapılacak iş var. Bu arada bana atölye yapmakta yardım etmeni istiyorum.
Beni mi istiyorsun?
Burada yaptığın şeye baktığım zaman bana yardım edecek tek kişi sensin.
E pekala. Yani benim yardımımı istiyorsan e, o zaman Blueberry Köşkü'nde kalabilirim baba.
Periwinkle, yapmayı unuttuğumuz bir şey var. Eski evimize hoşça kal demedik.
Babacığım, ev bizi duymaz ki.
Ama denemeye değer değil mi?
Seninle yaşamak harika bir şeydi. Seni asla unutmayacağım. Ama biliyorsun, yani çocuklar büyüdüğü zaman evler onlara biraz ufak geliyor. Ne zaman arkadaşlarımı ve komşularımızı görmeye gelirsem sana da mutlaka merhaba diyeceğim. Söz veriyorum. <laughs> Babacığım, Pimpernel'ı Blueberry Köşkü'ne davet edebilir miyiz?
Hı. Tabii. Ve tabii diğer arkadaşlarını da. Ve biz de onları her pazar ziyaret ederiz.
O şekilde bizi asla unutmazlar.
Senin gibi şirin ve güzel bir tavşanı kim unutabilir ki?
Yeni komşularımızı da davet edebilir miyiz?
Yeni komşularımız mı?
Gelip görmelisin hadi, süper bir oyun adamız oldu.
Evet. İstersen yatak odanı senin için toparlayabiliriz.
Aa, hadi hadi. Hayır, teşekkür ederim. Bunu kendim yapabilirim.
Oyuncaklarımı ve oyunlarımı çoktan hazırladım bile.
Raflar için bize yardım edecek misin baba?
Tabii. Ama ondan önce Periwinkle ve benim yapacağımız önemli bir şey var.
Evet, ne istiyorsunuz?
Günaydın. Biz size komşu geldik ve evimizde sizlere bir...
İşte sana ne demiştim, yine her şey baştan başlıyor.
Evin önceki sahipleri de birçok parti vermişti. Hiç uyku uyuyamadık. Dayanılmaz olmaya başladı.
İstediğimiz sadece sakin bir hayat.
Durun, endişenizi anlıyorum ama bizim partimizle önceki ev sahibininki arasında çok fark var. Bizimkisinde hepiniz partiye davetlisiniz. Kendi aramızda bunu yaparsak asla olmaz. Sıcak bir ortam olması için sizleri de yanımızda görmek istiyoruz.
Ama gerçekleri görünce bana hak vereceksiniz.
Aa, gideceğiz öyle değil mi baba?
Öyle değil mi?
Aa, evet, harika.
Ay ne güzel.
Bu gerçekten çok hoş.
Bunu bu şekilde yaparsanız.
Pekala, o zaman gireceğiz.
Muhteşem.
Ben de gelebilirsem çok sevinirim.
Ha, partilerden nefret ederim. Müzik kulaklarımı tırmalıyor ve eğlenmekse beni çileden çıkartıyor. Beni geliyor diye düşünmeyin.
Çok eğlenceli.
Hey, harika. Güzel. Şuraya bakın. Çok eğlenceli değil mi?
Çok güzelmiş. Gidelim mi?
Harika.
Kocaman.
Havai fişek.
Gördün mü Pimpernel? Burası dünyanın en iyi evi olacak.
Ay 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 şuraya bak.